Çok güzel olmuş. İyi yapmışlar. Çok değerli bir sanatçımızdı. Onu çok seviyoruz. Burada görmekten de mutluyuz. Tabii ki de Malatyalı olması, hemşerimiz olmasından dolayı.
Ne yazıyor resimde, yazıda?
Çok mutluyuz. Tabii ki de. Beni isterseniz dövün ama bırakın istediğim gibi güleyim. Bunun altında aslında biraz da özgürlük var. İstediğim gibi güleyim, yani kimse benim benim kişiliğime karışmasın, yaşantıma karışmasın. Tüm dünyanın, özellikle Türkiye'nin gülmeye, gülümsemeye çok ihtiyacı var.
Kemal Sunal'ı çok severim. Gerçekten ben de böyle bir şey düşünüyordum. Yalnız şartlarım imkansız olduğundan dolayı bir türlü yapamadım. Arkadaşları buldum burada. Konuşmamı onlardan e, duysunlar ve söylesinler diye ben kendimi öyle tercih ettim. Allah'ın mekanı cennet olsun. Her zaman için filmlerinde seyrediyorum. Seyrettiğim zaman bana bir neşe geliyor. Kendisini de çok seviyordum.
Burada oturuyorum, evet. E, mantolama yapılınca e, mantolamayı yapan şirket e, bize böyle bir güzellik yaptı. Şehrimizin sevilen sanatçımız. Biz de çok memnun olduk. Çok hoşumuza gitti. Yani böyle sevilen sanatçıların e, yaşatılması, çocukların, gençlerin görmesi bizi mutlu etti. Beni isterseniz dövün ama bırakın istediğim gibi güleyim. Gülmeye hepimizin çok ihtiyacı var bugünlerde.
Onun için yani biz de memnun olduk yani o resmin oraya konulmasını. Yani değerli bir kişi. Resminin buraya konmasını biz aslında dedik ki yani yapan kişiye buraya bir yazı yazılmasını dedik, yani sitenin belli bir şey olmasını. O da dedi ki ben dedi size dedi bir sürpriz yapacağım dedi. Oraya dedi çok güzel bir şey getirip koyacağım dedi. Bir gün gerçekten de yani bir sürpriz yaptı. Bu resmi getirmiş. Yani Adıyaman'dan herhalde yaptırmış kendisi de, kendisi Adıyamanlı. Bu resmi getirdi buraya koydu. Biz de site şey olarak komple memnun olduk yani.
Özkan Bey e, Yükseliş Mantolama yaptı bunu da. O e, buraya yaptığı zaman özellikle sordu. Nasıl bir şey istersiniz? Ben buraya resim yapmak istiyorum, bir şeyler yapmak istiyorum dedi. Biz de dedik ki bu yeteneğiniz varsa, yani hepimizi temsil eden, Malatya'yı temsil eden değerlerden yaparsanız seviniriz dedik. Çok anlamlı, içinde bulunduğumuz hem pandemi döneminde çok anlamlı, hem de toplum olarak, toplum olarak özellikle sıkıntılı bir süreçten geçiyoruz. Çok yönlü sıkıntılı bir süreçten. Ee, bizim gerçekten hepimizin e, çocuk, genç, yaşlı hepimizin gülmeye ihtiyacı var.
Yürüyüş, yürüyüşe gidiyorduk.
Bu da buranın adamı ya, bir tane ona şey.